Şiddet, kavga, tartışma, kaos, negatif düşünceler, negatif davranışlar, zorbalık, mobbing, gürültü, nefret, vicdansızlık, hoşgörüsüzlük, saygısızlık, hakaret, küfür, argo. Bunlar kulağınıza nasıl geliyor? Sizi bilmiyorum ama benim kulağıma artık çok normal şeyler olarak geliyor. Her zaman yaptığımı yaptım. Ertesi gün için neyle alakalı video çekeceğimi düşünürken şöyle bir haber sitelerine, sözlüklere, X platformuna falan bakayım dedim. Derken şu an ekranda görmekte olduğunuz entry başlığını gördüm Ekşi'de. Başlığa girdiğimde gördüğüm video ise beni adeta perişan etti. Videoda tam olarak gözüken gözükmeyen kaç kişiler bilmiyorum ama beş altı tane çocuk Entry'de veya X platformunda tırnak içerisinde gariban diye tanımladıkları bir çocuğu sırasıyla dövüyorlardı. O videoyu elbette hassas bir video olduğu için tam haliyle burada asla yayınlayamam. Fakat size şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki emin olun izlemek istemezdiniz. İşte o video Türkiye'de aslında uzun yıllardan beri olan fakat bazı insanların görmezden geldiği, bazı insanların yok saydığı, bazı insanların ise bu tarz olayların olduğundan haberinin dahi olmadığı bir video. Bugün konumuz çocukların üzerindeki tişörtlerden anladığımız kadarıyla Beylikdüzü'nde gerçekleşen henüz ergenlik yaşındaki çocukların bir çocuğu sırasıyla dövmesi olayı olacak. Hadi şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hala bir yerlerde zam yapılmamış vergiler var. Dün çok ama çok kötü bir olay yaşandı. Hepsi yargılanmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerçekleşen skandallar. Evet, ilk olarak YouTube kurallarına uygun şekilde bu videoyu sizlerle nasıl paylaşabilirim bilmiyorum ama blurlanmış halini sadece sesleri dinleyerek bir şeyleri anlayabileceğiniz halde sizlere o videodan bazı yerleri izletmek, bazı yerleri dinletmek istiyorum. Hadi gelin şu görüntülere bir bakalım, sonrasında yorumlayalım.
Kırma.
Elimi tutma. Elim acıyor elim.
Bıraksana.
Berat, Bırak, Kol kırmak yok, dövmek var.
tamam bırak artık. bırak hadi.
Döv.
Aa.
Hani yüze vurmak yok? İpne.
Kafasına vurdum, yüzüne değil.
Siyah olmuş. Gel, gel Berat gel.
Lan o don benim lan, pis etme amına
Bir şey olmaz.
Onun üstünde bir şeyin yok.
O şey ya.
O benim lan amına
Bunun bir şey olmaz. Gözünü kapat lan, millet senin gözünü görmek zorunda mı?
Bırakın lan onu adam.
He he he. Aa düşüyor ya. Ama düşüyor, olmuyor böyle ya.
Herkes arkadaşım. Çekilin lan. Senin bu nasıl işin ben abi?
Biraz kalıcı izler bırakayım ben.
Oğlum ben bir tane vurdum
Şimdi bu eli benim geçecek mi?
Geçer kanka geçer, abartma. Ama yanıyor şu an.
Acıyor mu? Acıyor mu?
Acıyor tabii.
Acır tabi amına koyayım. Tokat vura vura elleri gitti kızın.
Bakar mısın ellerime?
Valla benim, benim sadece ayağım biraz acıyor kadar.
Soğuk su, soğuk suyla
Sen bana niye sinirleniyorsun?
Oy.
Berat, Berat, tamam. Berat.
Sen nasıl edersin lan?
Berat.
Berat tamam Berat.
Gerçekten her izlediğimde daha da paramparça oluyorum. Çocuk çaresiz, kaçamıyor, kaçamayacağının farkında, bu yüzden diyor ki ne kadar vuracaklarsa vursunlar ve bu artık bitsin. Dövüyorlar bu arada çocuğu bildiğiniz. Hani öyle çocuk mocuk dediğim için elleri hafiftir falan filan zannetmeyin. Gaddarca vuruyorlar. Akran zorbalığı denilen şeyin en üst seviyesini uyguluyorlar. O yaşlardaki çocuklar da aslında olmaması gereken bir kötü ruh haliyle tırnak içerisinde gariban gördükleri, ezik gördükleri, çaresiz gördükleri, zavallı gördükleri o çocuğu acımasızca dövüyorlar. Sağlık durumu ne durumda bilmiyorum. Yani bir yeri kırılmış mıdır, bir yerine bir şey olmuş mudur gerçekten bir fikrim yok. Psikolojik olarak ne durumdadır hiçbir fikrim yok. Aralarında ne geçti de o pozisyona düştüler hiçbir fikrim yok. Fakat aralarında ne geçerse geçsin böyle bir şey kabul edilemez. Korkutucu. Niye korkutucu biliyor musunuz? Akran zorbalığı dediğiniz şey Türkiye'de ve dünyada her zaman vardı, var olmaya da devam edecek. Fakat bu aslında basit bir akran zorbalığı falan değil. Bu tam olarak tepeden tırnağa inen öfke problemi. İstisnalar olmakla beraber şu anda Türkiye'de insanlarda çok ciddi bir öfke problemi, çok ciddi bir sinir problemi var. Kimsenin birbirine tahammülü yok, kimse birbirine anlayış göstermiyor ve kimse birbirini sevmiyor. Eğer aranızda bir kan bağınız yoksa, ki artık kan bağı olması da çok önemli değil, herkesin birbiriyle alıp veremediği bir şeyler var. Abartma diyebilirsiniz, yok öyle bir şey diyebilirsiniz, büyütüyorsun diyebilirsiniz. Fakat eğer sokağa çıkan biriyseniz veya haber izleyen biriyseniz veya sosyal medyada zaman geçiren biriyseniz ne dediğimi bence gayet iyi anlıyorsunuz. Bunun elbette insan psikolojisinde pek çok karşılığı vardır. Ben bir psikolog değilim, bu yüzden bu video içerisinde sizlere şunu söyleyemem. İnsanlar bu durumda çünkü bu insan psikolojisinde şu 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 sebeplere dayanmaktadır. Ya da insanlar bu psikolojide çünkü bilimsel olarak bunun açıklaması şudur. Ben bunları sizlere söyleyebilecek bilgiye, sizlere söyleyebilecek yeterliliğe sahip değilim. Nacizane kendi görüşümü söyleyebilirim bu yüzden. Bence insanların psikolojisinin bu durumda olmasının en büyük sebebi mutsuz olmaları. İnsanlar mutsuzlar. İnsanlar eğlenemiyorlar. İnsanlar çok fazla stres altında kalmış durumdalar. Ekonomik kaygılar, yaşam zorlukları, konut krizi, o bu şu derken insanların kafaya taktığı çok fazla şey var. E durum böyle olunca da mutluluk bizlere çok uzak bir kavram oluyor. Matematik aslında çok basit. Bir insan mutlu değilse haliyle mutsuzdur. Dolaylı yoldan da o insan çok çabuk sinirlenir, çok çabuk huzursuzlaşır ve çok çabuk öfkelenir. Çocuklar aslında bir yere kadar ebeveynlerinin aynasıdır. Bir çocuk evde ne görüyorsa, evde o çocuğa ne öğretiliyorsa çocuk sosyal hayatına ilk adımlarını attığında gördüğü, bildiği, öğrendiği şeyleri yansıtmaya başlar. Şimdi bu ergenler mesela. Tabii ki bu görüntülerdeki çocuklar arasında ebeveynleri on numara olan insanlar da vardır. Belki de bu çocuklar ebeveynlerinden tamamen bağımsız bir şekilde kötü olmuşlardır. Ama ben doğuştan gelen kötülüğe kesinlikle inanmayan bir insan olarak bunun düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. İnsanlar kendi mutsuzlukları, kendi korkuları, kendi endişeleri, kendi stresleri yüzünden dünyaya kendi kararlarıyla getirdikleri çocukları çok kötü bir şekilde büyütüyorlar. Daha doğrusu büyütmüyorlar. Daha da doğrusu Eğitmiyorlar. E eğitmiyorlar, eğitmedikleri gibi çocukları mutlu da edemiyorlar. E haliyle çocuklar da mutsuz, çocuklar da stresli, çocuklar da şefkat, vicdan, etik falan görmeden büyüyorlar. Bazı şeyler vardır, eğitimini okuldan veya sosyal çevrenizden alamazsınız. Bana göre bazı şeyler gerçekten aileden alınır. İşte alınmadığı zaman da böyle sonuçlar doğar. Acımasızca dövüyorlar ya, gaddarca vuruyorlar. İsterseniz şu anda bu videoyu durdurun. Eğer hassasiyete sahip değilseniz gidin o videoyu bir izleyin. Ondan sonra gelin tekrardan konuşmaya devam edelim. Ne demek istediğimi o zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada korkunç olan aslında bu olay değil. Neden? Bu olayda saldırı gören kardeşimiz inşallah iyidir, inşallah ciddi bir şey yoktur. Döven çocuklar da bu olay sosyal medyaya düştüğü için eminim ki cezalandırılacaklardır. Bugün bu şekilde biter abi. Bugünü bu şekilde kurtarırız. Peki yarın? Şimdi yarın da iki taraflı bu arada. Şimdi bu çocuklar ya akıllanmazsa kısmı var. Yani akıllanmadıkları senaryoda bu çocuklar büyüdüklerinde, çocuklukları üstlerinden gittikten sonra daha ne kadar vahşileşebilirler? Yine aynı şekilde dövülen kardeşimiz. O çocuktan bundan sonra bu toplum ne bekliyor? Bakın bu durum ciddi bir travmadır bu arada. Yoksa küçükken arkadaşlarımızla hepimiz kavga etmişizdir. Bu son jenerasyonu bilmem ama doksanlarda doğan her çocuk mutlaka sokakta bir iki kere dayak yemiştir. Bu dayak yemek değil. Bu yıkım, bu hayal kırıklığı, bu çok kötü bir şey. Bu çok kötü bir psikoloji. Kendimi o videodaki çocuğun yerine koydum. Hayatımda hiç böyle bir yıkım yaşamadım. Hiç bu kadar kendimi kötü hissetmedim. Hiç bu kadar aşağılandığımı hissetmedim. Hiç bu kadar çaresiz kalmadım. O çocuk, o kardeşimiz ise bu duygu durumlarının tamamını sadece dört beş dakikalık bir anda yaşıyor. Onda bu durumun yaratacağı travmayı tahmin edebiliyorsunuzdur. Ama mesela biz o çocuktan ilerleyen yıllarda topluma faydalı bir birey olmasını bekleyeceğiz. Dövenlerden de bu arada. Hesapta o kardeşimizi dövenler de ileride topluma faydalı bireyler olacaklar. Olabilirler bu arada. Elbette daha çocuk yaştalar. Fakat bakın çok net bir şey söyleyeceğim. Ben de çocuk oldum. Benim çevremdeki insanlar da çocuk oldu. Bizim de okulda akran zorbalığı yapan çevrelerimiz oldu. Fakat hiçbiri bu vicdansızlıkta değildi. Yeni jenerasyonun bu serserilik aşkı, yeni jenerasyonun bu vicdansızlığı çok başka bir boyutta. Belki ihtimal var. Belki onlardan birileri çok faydalı bireyler olacaklar ama ne kadar bir ihtimal var? İşin özetinde bu iş nereye gidiyor? Bakın kanalıma attığım videolarda artık konular yavaş yavaş çocukların yaptığı olaylar olmaya başladı. Yani eskiden mesela sicilinde elli bin tane suç olan insanların içeri atılmadıkları için işlediği yeni suçları falan görürdük. Artık durum başka, artık olay on iki on üç yaşlara, on üç on dört yaşlara, on dört on beş yaşlara indi. Ve bu yıllardan beri dillendirilen, birilerinin kabul ettiği, birilerinin kabul etmediği sosyal çürümenin bana kalırsa en net örneği ve en tehlikelisi. O yüzden korkuyorum çünkü ben de ileride bir çocuk yapma hayaline sahibim. Fakat bu dünyaya çocuk getirmek her geçen gün daha da korkunçlaşıyor. Bir de mesela olayın şöyle bir boyutu var. İnsanlar şunu söylüyorlar bu olayı yorumlarken. Ah benim çocuğum o çocuğun yerinde olacak var ya. İşte bakın herkes bunu çok kolay bir şekilde söyleyebilir. Herkes asıp kesebilir. Herkes bu videoyu izledikten sonra nefret kusabilir. Acaba doğru olan bu mu? Yoksa Bunu diyenlere şu soru mu sorulmalı? Ya saldıranlardan biri senin çocuğunsa o zaman ne yaparsın? İşte insanlar bir olay hakkında yorum yaparken bile kendilerini koymak istedikleri yere koymasınlar. Nefret kusacakları, racon kesecekleri, sinirlenecekleri bir söylemde bulunmasınlar. Tam tersi, olayda kızdıkları çocukların ebeveynlerinin yerine kendilerini koysunlar. Hata arasınlar. Çünkü belki de kendileri de bir şeyleri yanlış yapıyorlardır. O zaman bu olaylar sayesinde o yanlışları görürler. Zamanla kendi evinin önünü temizleyen bir topluma dönüşürüz. Yoksa o yorumu yapmak çok kolay. Ah oradaki çocuk benim çocuğum olacak var ya. E yine bir öfke, yine bir sinir, yine bir kavga. İşte az önce de dediğim gibi kimse şunu demiyor. O çocuklardan biri benim çocuğum olsa. Arkadaşlar önemli olan o çocukları düzeltmek, saldırıya uğrayan kardeşimizi değil. Ve o çocukları öfkeyle, nefretle, sinirle düzeltemezsiniz. O çocukları döverek düzeltemezsiniz. Siz o çocukları bu olay yüzünden döverseniz o çocuklar yine birini döver. Çünkü o çocuklar birilerini sinirlendirdiğinde dayak yerlerse kendileri sinirlendiğinde de birilerini dövmek isterler. Bunun matematiği benim nezdimde böyle. Belki ben yanlış düşünüyorumdur. Belki bu söylediklerim hiç mantıklı değildir. Saygı duyuyorum ama ben bu olaya böyle bakıyorum. Sizin de konu hakkındaki düşüncelerinizi her zaman olduğu gibi fazlasıyla merak ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşın. Daha güzel, daha sevgi dolu, daha vicdanlı, daha hoşgörülü, insanların birbirlerini daha çok sevdiği bir Türkiye umarım bir gün olabiliriz. Bugün de üzücü bir video ile karşınızda olduğum için özür dilerim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.